Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte odamı size tekrardan tanıtacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlarım Elis, Defne ve Nil'le birlikte evimi tanıtmıştım ama tamamını tanıtamamıştım. Şimdi arkadaşlar size peluş oyuncaklarımı, bildiğiniz oyuncakları çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar bu ponimden başlıyorum arkadaşlar. Böyle bir pony arkadaşlar. Saçları rengarenk böyle. Kuyruğu da dahil arkadaşlar. Böyle bembeyaz, gözleri böyle bir arkadaşlar ponim var. Ondan sonra arkadaşlar şöyle dakika hemen göstermeye gidiyorum. Böyle Kral Şakir'i izleyenler bilir. Canan var arkadaşlar. Canan. Arkadaşlar ben hepsini buraya dizdim. Çok olur. Şey yapacağım. Arkadaşlar burada da LOL var. Üstlerini değiştirmiştik. Normalde bu Teacher's Pet'in kıyafeti. Bu da arkadaşlar arı vız vızın için en sevdiği oyuncağı. Vız vız, arı vız vız, vız vız, arı vız vız diye uçuyor arkadaşlar. Siz de bu arada biraz sohbet etmek istiyorum arkadaşlar. Pandeminiz nasıl geçiyor arkadaşlar? Çünkü ben sizin ne yaşadığınızı, ne hissettiğinizi çok merak ediyorum. O yüzden soracağım. Pandeminiz nasıl geçti? İyi, nasıl geçti? Neler yaptınız arkadaşlar? Yorumları yazın. Açacağım yorumları. Bir de arkadaşlar bu arada size çok önemli, çok önemli isteğiniz, yani söylemenizi istediğim bir soru var. Arkadaşlar videolarımı beğeniyor musunuz? Başka ne videosu çekebilirim? Bana yorum atın arkadaşlar. Arkadaşlar bir arkadaşımız yorum atmıştı. Kardeşimle birlikte takıntısı geçince onunla birlikte yine video çekeceğim arkadaşlar. Öyle olabiliyor. Ama arkadaşlar şöyle, arkadaşlar ben direkt böyle kamerayı çevirip size buradan böyle göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar odam. Burada çantam arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada burada hug time yazıyor. Sarılma vakti. Burada arkadaşlar muhteşem defter etiketleri yazıyor. <laughs> O başka tabii arkadaşlar. Burada benim masam pırıl pırıl parlıyor. Burada bilgisayarım. Burada köpeciğim. Arkadaşlar seveceğim kadar yakın arkadaşlar. Arkadaşlar yakalayamıyorum, çok yakınlayacağım. Arkadaşlar burada benim giyinme dolabım. Bu da kesilmiş. Burada benim şeyim. Kitaplığım arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar daha yeni yeni normal videolar çekmeye başlıyorum. Çünkü arkadaşlar pandemi olduğu için ve benim de okulum olduğu için çekmek zor oluyordu. Ben de ne bileyim 5-10 dakikalık videolar çekeceğim. Ama bu videomu kısa yapmak zorundayım. Çünkü arkadaşlar henüz bir konu belirlemedim ve dediğim gibi çekmemi istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara yazın ama ücretsiz olsun arkadaşlar. Mesela oyun istiyorsunuz, ücretsiz olsun, tamam mı? Öyle arkadaşlar. Ben para vermem şeyleri almam lazım, vermiyor. Öyle arkadaşlar, Roblox'tan da söyleyebilirsiniz. Hatta ben bir kere Adopt Me çekmeyi bile deneyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde şunu şuraya koyacağım. Ya da arkadaşlar şöyle yapacağım. Şuraya şöyle koyacağım. Ben oynayacağım arkadaşlar. Siz izleyin yani. Öyle bir kere deneyeceğim arkadaşlar. Çok uzun bir video yapmayacağım o yüzden. 5 dakika falan. Öyle bir video yapacağım. Son olarak arkadaşlar birkaç eşyamı daha tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir mouse'um var benim. Bilgisayarımı kontrol ediyor. Arkadaşlar bakın iki mouse. Bir dakika. Arkadaşlar iki mouse var gibi gözükmüyor ama bakın arkadaşlar yakınlaştırıyorum. Bir burada, bir de arkadaşlar nerede? Aa, diğerini bulamıyorum. Ha. Bakın arkadaşlar diğeri de burada. İki tane mouse'um var arkadaşlar. İkisi de farklı yerde ya. Çok ilginç gözüküyor. Her neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Koronavirüs olmamaya çalışın. Hijyenimize dikkat edelim. Sosyal mesafemize dikkat edelim. Ellerimizi sık sık yıkayalım. Sarılmak yerine elimizi sallayalım. Ve arkadaşlar dışarıdan her geldiğimizde ellerimizi yıkayalım. Görüşürüz arkadaşlar. Mutlulukla kalın.